Artık isteyen herkes cinsiyetini çok kolay bir şekilde değiştirebiliyor resmiyette. Yani ben bir kadınım, kadın olarak dünyaya geldim ama kendimi erkek ya da cinsiyetsiz hissediyorum. Nüfus dairesine gidip bunu orada beyan etmek tamamen artık raporsuz, mahkeme kararı olmadan mümkün. Hatta ismimi de değiştirebilirim. Yani şimdi Tülay'ım ama his olarak kendimi erkek olarak hissediyorum. Gidip orada işte ben artık Ali'yim ve cinsiyetimi değiştirin, kadın değil artık erkek yazacak. Şimdi ayrıntılar. Kendi cinsiyetini belirleme yasası yeni yasa. Yani kendi kaderini tayin, Selbstbestimmungsgesetz artık 1 Ağustos 2024 tarihi itibariyle mümkün. Bu yeni yasaya göre herkes cinsiyetini, adını az önce bahsettiğim gibi kendisi belirleyip değiştirebilir. Bu önceden sadece mahkeme kararı ve psikolojik raporlarla mümkündü. Birçok trans kişi bu prosedürü, yani psikolojik rapor almayı, mahkemeye başvurmayı aşağılayıcı, zor, pahalı ve çok özel sorularla karşı karşıya kaldıkları için eleştiriyorlardı. Yeni yasaya göre artık bir mahkemeye ya da psikolojik rapor almaya gerek yok. Nüfus dairesine gidip cinsiyetini ya da ismini değiştirmek çok kolaylaştırıldı bu yasa ile. Yasayı birçok insan eleştiriyor. Özellikle iki parti var eleştiren, AfD ve CDU, yani sağcılar ve CDU, CSU şunu eleştiriyorlar. Özellikle de şunu eleştiriyorlar. Yasa çok net değil. Resmi olarak nüfus dairesine gidip cinsiyetini değiştiren bir erkek artık bir kadın olarak kabul ediliyor. Bu kişi kadınlara özel alanlara girmek istediğinde, mesela bir spor salonunun sauna bölümünde, oradaki çalışan buna karar verebilecek. Yani yasa demiyor evet girebilir ya da girmeyebilir. Oradaki çalışanın tamamen kendi kararına bağlı. Evet, oraya girebilirsiniz ya da girmeyebilirsiniz. Eleştiriler tabii ki şu doğrultuda. Şimdi ruh hastası olabilir. Gidip resmiyette cinsiyetini değiştirip ondan sonra kadınlara özel alanlara girebilir. Bu durumlar da olabilir. O yüzden bu yasa çok eleştiriliyor.